Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizinle ilginç bir şekil paylaşıyorum. Sürekli renk geçişleri yapan bir düzenek bu. Ben bunu hayata benzettim ya da hayat buna benziyor. Çünkü hayatta da üzüntüler, sevinçler, stresler, mutluluklar, güzellikler, acılar var. Güzel günler var, kötü günler var, zengin olunan günler var, fakir olunan günler var, parasızlık çekilen günler var, bolluk içinde geçirilen günler var. Ama sabrettiğimiz zaman o günler geçiyor ve öbür hale geçiliyor. Aynı bu şekildeki gibi bekliyorsunuz. Biraz sabredildiği zaman mutlaka başka bir hale geçiş oluyor. Hayatta hiçbir şey ila nihaye devam etmiyor. Sabır iyidir. Sabredelim lütfen.